Sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Saçımı yana attım ama pek güzel olmadı sanki. Şöyle yapsam. Sanki bana ait değilmiş gibi duruyor şu an. Evet, şu an böyle duruyor. Neyse. Evet arkadaşlar, dedim ki bir makyaj videosu yapayım, niye yapmayayım falan filan. Hadi yapalım dedim. E yapalım arkadaşlar. Ne çıkacak merak ediyorum. Çok basit şeyler yapacağım. Gerçekten. Böyle büyük şeyler yapmak istemiyorum. Şimdi bir e, şöyle bir Flormar'ın P T çok sürmeyeceğim. Şunu öğrendim ki arkadaşlar, e, gözünüze e, fondötenle ya da bir B B kremle kesinlikle kapatıp öyle far sürmeniz gerekiyormuş. Yoksa gözde yağ bezesi yapması çok yüksekmiş. Bunu bir ablam yaşamış. Bana hep söylüyor, böyle anlatıyor. Ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Far sürerken işte sürekli öncesinde bunu sürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani çok mükemmel süremiyorum arkadaşlar ama elimden gelen bu. Hani işte influencer şöyle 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 sürüyor. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Gelemem yani. Yani olsun bitsin isterim. Ya başkası yapacaksa okey. Ama kendim yaparken daralıyorum. O yüzden hemen hızlı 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 şöyle şöyle. Çok bir şey etki etmedi ama olsun. Yine de gönlüm olsun. Far olarak ne süreyim şimdilik? Mm-mm-mm. Şu bitmiş olan farımı süreyim bari. Çok fark edilmiyor ki ön kameradan da. Onların şey profesyonelliğini yapmam gerekiyor ama yapamam şu an. Öğrendiğim en basit şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Şu an rastgele elime ne gelirse sürüyorum ve karıştırıyorum. Telefon kamerasına çekmek de çok güzel. <laughs> Gerçekten ilk defa böyle bir video yapıyorum şu an. Gözümü çıkarabilirim yaparken.
Evet. Benim çok tutulmuş şu an. Gerçekten. Yani hiç belli olmuyor şu an gözüme ne yaptım. Ama güneşe çıkınca çok belli oluyor arkadaşlar. Çünkü pullu olduğu için çok parlıyor. O yüzden biraz da karıştırma fırçasıyla şey yapayım. Şöyle farklı renkler yapayım. Hatta influencerlar gibi yapayım arkadaşlar. Ee, şunu ve şunu karıştır, karıştırıp karşılaştırma ya. Şöyle. Çok belli olmuyor ama olsun. Aslında biraz ne yapacağım biliyor musunuz şu an? Ya. Şuradan çalacağım. Ben ne bulursam şu an gözüme sürüyorum. Oldu bence ya. Çok abartmaya gerek yok. Bu makyaj videosunu bir gün adam akıllı bir şey yapıp gösteririm yani. Güzel şeyler sürürüm. Şu an çok e, ani bir <laughs> kararla yaptım. O yüzden istemiyorum. Şimdi bir rimel sürelim. Şu rimeli sürmek istiyorum gerçekten. Ay. Evet, oldu bence gayet. Yeterli. Bu kadar makyaj yeterli. Çok fazla yeter. Böyle sıkıştırma onu. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Rujla e, allık kaldı. Allığımızı sürelim. Allık kesinlikle sürelim.
Şöyle böyle böyle her yerime sürüyorum neredeyse sanki. Kendime allık yedirdim şu an. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunları şöyle koyalım. Ruju da sürelim. Sonra kapatayım arkadaşlar. Evet, rujumuzu da sürelim. Bence oldu. Sizce oldu mu? Bugün ojelenen, şöyle işte kokoşlanan, şöyle tatlı bir sevimli bir kız olduk. Evet, ben bu oje şeysini sevdim. Fikrini, her şeyi sevdim. Evet arkadaşlar, bir e, kanalımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere.